Sözleşmeyi yaptık. Sözleşmeyle birlikte arsa sahibi yükleniciye düşecek payı tapuda devretti.
Evet.
Şeklen satış gösteriyoruz. Paylar devrildi. Ne yaptık?
%50-50'ye anlaşmışlardı.
Afşin Hatipoğlu, örnek üzerinden Afşin Hatipoğlu müteahhit tapuda malik olarak gözüküyor.
50'sini verdiler. Tamam, güzel.
Hiç sıkıntı yok. Zaten bu şekilde devri yaptık. Siz de gidiyorsunuz. Ben bu inşaatın finansmanını sağlayacağım. Ahmet, Veysel, Bekir, Zeynep, Fatma insanlara üzerinize düşecek payları bedel karşılığı devrediyorsunuz. Bak ben sana daire satıyorum 77 metrekare.
Hı hı.
Ben sana daire satıyorum 100 metrekare. Daire ortada yok ama bir tane projemiz var. Onu tabii söylemedik başta.
Evet.
Biz tabii arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesi yaptığımız zaman da bir tane projemiz de var. O projede yapılacak bina, içindeki bağımsız bölümler numaralarıyla gösteriliyor. Bak projeden sana 8 nolu daireyi satıyorum diyorsunuz. İşte 9 nolu daireyi satıyorum diyorsunuz. Tapuda bir devir yapılıyor. Tapuda siz maliktiniz. Atıyorum Zeynep Çelik. Afşin Hatipoğlu tapuda malik olarak payını Zeynep Çelik'e devrediyor.
Evet.
Şimdi sıkıntı yok. Her şey güzel olacaktı. Eğer siz zamanında yapıp teslim etseniz herkes alacağını alacak idiyse. Sıkıntı ne zaman başlıyor? Siz teslimde temerrüde düştüğünüz zaman. Bu ister erken fesih olur, ister teslimde temerrüde düştünüz, arsa sahibi sözleşmeden dönmek ister. Arsa sahibi dava açıyor. Açtığı dava Asliye Hukuk Mahkemesi'nde arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesinin feshi, uygulama tabiri bu, dönme, artı tapu kaydının düzeltilmesi. Tabii çok yanlış, ben girmeyeyim. Tapu iptal tescil.
İptal ve tescil davası.
Kim taraf? Davacı, arsa sahibi, davalılar müteahhit ve yeni satılan üçüncü kişiler.
Yeni satılan kişi. Yeni satılan diğer kişiler. Aynen öyle.
Şimdi Yargıtay'ın çok enteresan bir tabiri var. Bunu uygulamada söylüyor. Avans tapu. Çok enteresan bir tabir. Ne demek avans tapu? Diyor ki Yargıtay, sözleşmeden dönerse arsa sahibi tüm yapılan devirlerde otomatikman geçersiz hale gelir.
Hı hı.
Affınızı mazur görün, çok uygulama tabiriyle konuşuyorum basitleşmiş açıdan.
Hı hı.
Yani şu, üçüncü kişiye devredilen tapu kayıtları da yolsuz olur. Neden? Ey üçüncü kişi, Zeynep Çelik.
Zehirli ağacın meyvesi zehirlidir diye bir ceza hukukunda ilke vardır.
Aynen. Zeynep Çelik, sen Afşin Hatipoğlu'ndan bunu alırken
Bu riski biliyordun.
bu müteahhidin teslim borcunu ifa etmemesi üzerine arsa sahibinin sözleşmeden dönecek olması ihtimalinde bu kaydın geçersiz olacağını bilmem gerekirdi. Ya kardeşim ben müneccim miyim ya? Ben Afşin Hatipoğlu'ndan aldım.
Evet.
Burada 1023 dinlenmez diyor. Burada iyi niyetli koruma. Burada şunu söylüyoruz. İyi niyetle koruma falan yok burada. Burada ben bunu alırken Afşin Hatipoğlu'ndan, Afşin Hatipoğlu malik. Burada yolsuz tescil yok ki. Burada geçersiz bir kayıt yok ki. Ama Yargıtay bunu müstakar içtihat diyoruz. Yıllardan beri sektörü arsa sahibini koruyor.
Arsa sahibini koruyan bir karar bu.
Diyor ki, tabii bunun şimdi detayları var. Onları da söyleyeceğiz. Diyor ki ya diyor, iki tane çatışan menfaat var diyor. Bir anda diyor burada diyor arsa sahibi var. Zavallı diyor. Arsasını da öyle veya böyle yatırıma sokmuş bir beklentisi var. Bu beklentisini elde edemiyor. Orada da bir müteahhit var. Gitmişler bunlar da müteahhitten almışlar. Bakış açısı da o. Siz üçüncü kişi olarak orada spekülatörsünüz, fırsatçısınız. Ya ne alakası var? Şunu demek lazım. Bu kayıtlar yolsuz olmaz. Ha neye bakarım? Normali bizim yapmamız gereken nedir? Hala müteahhitte mi bu paylar? Müteahhitse geri alırsın. Neyse üçüncü kişiden alamazsın bu payları. Bunun bedeli kadar müteahhide gitmesi.
Şu anda Yargıtay bunu üçüncü kişiden alıyor öyle mi hocam?
Üçüncü kişiden alıyor Yargıtay.
Hocam şimdi buyurun.
Çok özür dilerim. İki husus var. Onları söyleyelim. Bu önemli. Zikredelim.
Hı hı.
Bunlar da bilinir ama çok bilinmez.
Onları söyleyeyim, peş peşe gelen soruları soracağım. Çünkü son bir 20 dakikamız var.
Tamam. Evet, iki cümle daha söyleyeceğim. Bir, arsa sahibi kendisi devrediyorsa yalnız üçüncü kişiye bu etkilenmez. Bu önemli bir detaydır.
Hmm.
Yani arsa sahibi de o da para kazanmak istiyor. Biz başlangıçta yüklenici Afşin Hatipoğlu devrederken arsa sahibi Özseçer devrediyorsa bu etkilenmez dönmeden. Bu bir. İki, çok enteresan. Üçüncü kişiden dördüncü kişiye geçti. Zeynep Çelik de Ahmet Veysel'e sattı.
Tamam.
O da korunmaz.
Hmm.
Bir şey daha söyleyeyim. Bu konuyu kapatalım. Bu önemli. Siz benden vekaletname alarak arsa sahibinden bu payları satsanız dahi yine korunmuyor. Burada mesela artık iyice çığırından çıkıyor. Diyorsunuz ki yani arsa sahibi fark etmiyor ki arsa sahibini temsilen sattı. Hayır. Arsa sahibinden aldığı vekaletnameye dayanarak bu payları devretse dahi bunlar da korunmuyor.
Çok ilginç.
Anayasa Mahkemesi'ne bu bireysel başvuru olarak gitti. Anayasa Mahkemesi de Yargıtay'ı haklı buldu. Burada değiştirmedi. Mülkiyet hakkı ihlali olduğunu düşünmüyor. Bundan dolayı maalesef bu hala